Güç mücadelelerinin geçmişi tarihten öncesine dayanan Orta Doğu'da gerilim hiçbir zaman dinmiyor. Bölgenin düşmanlıklar nedeniyle paramparça olduğu yetmiyor gibi birçok noktada müşterek çıkarları bulunan, aynı pakta sahip olan ülkeler bile Orta Doğu'da çekişmekten geri kalmıyor. En azından belirli hususlarda ortak düşmana karşı aynı saflarda yer alan ülkelerin sürtüşmesi vakalarına eklenen ve son olmayacağı bilinen en güncel örnekse Amerika'nın Türkiye'ye ait bir insansız hava aracını vurması oldu. Silahlar ve Strateji'nin yeni içeriğinde Amerika'nın Suriye'de düşürdüğü Türk İHA'sı konusunu irdeleyeceğiz. Katıl butonuna tıklayarak ve Instagram hesabımızı takip ederek Silahlar ve Strateji'nin gelişimine katkıda bulunabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. İçeriğe başlamadan önce Silahlar ve Strateji'yi takip etmeyi unutmayın. Gönderimizi beğenerek bizi destekleyebilir, çan butonuna tıklayarak en son içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bölgeye sınır komşusu dahi olmayan birçok devlet son 1-200 yıldır Orta Doğu'da istihbari faaliyetlerini sürdürüyor. İlk zamanlarda casuslar sorumluluğunda bölgenin ileri gelenleriyle başta para ve güç olmak üzere çeşitli metotlar kullanılarak yapılan, günümüzde terör örgütleriyle doğrudan çalışmaya da dönüşen işbirlikleri tarihte sık sık doğrudan askeri mevcudiyet ve konuşlanmaya evrildi. Bugün de olduğu gibi. Türkiye'nin komşusu Suriye'de senelerdir devam eden iç savaşın kaçınılmaz bir sonucu olarak ülkede telafi edilmez boyutlarda istikrar kaybı yaşandı ve sürecin çevreye olan etkileri gittikçe büyüdü. Bu da elbette sınır hatlarındaki düzensizliğin, yaşanan sorunların temel sebebi. Başta klasik bahane terör olmak üzere çeşitli gerekçelerle Kuzey Suriye'ye yerleşen ve burada üsler kuran ABD, Kara Kuvvetleri ve Deniz Piyade Kol Ordusu gibi düzenli birlikleri sürekli biçimde konuşlandırıyor. Ayrıca özel kuvvet operasyonları ve istihbari faaliyetler için de çeşitli yerleşimlerin mevcudiyeti biliniyor. Bölgede çevrilen oyunların ucu en azından kağıt üstünde dost ve müttefik olsun ya da olmasın elbette başta Türkiye'nin de olduğu aktörlere de değiyor. Yaşanan en güncel vakaysa Amerika'nın NATO üyesi Türkiye'ye ait bir insansız hava aracını düşürmesi oldu. Türkiye gerek sınır içi gerekse sınır ötesi alanlarda terörle mücadele operasyonlarını sürdürüyor. Bunların bir kısmı da takdir edileceği üzere Kuzey Suriye'de ifa ediliyor. Bölgede Anka S ile gerçekleştirilen bir harekat esnasında yerde tespit edilen unsurlara lazer güdümlü mühimmatlarla angajman gerçekleştirildi. Aynı esnada operasyon alanı yakınlarında çeşitli kaynaklara göre yaklaşık 1000 metre mesafede Amerikan askerlerinin de yer aldığı ve atışlarla anılan birimlerin güvenliğinin tehlikeye düşürüldüğü ileri sürüldü. ABD'li yetkililerin iddialarına göre gerekli tedbirler alınarak Türkiye ile temas kurulduğu, defaatle bildirimde bulunulduğu ancak İHA'nın bölgeden ayrılmadığı söyleniyor. Yine açıklamada söz konusu aracın Amerikan unsurlarına 500 metreye kadar sokulması üzerine düşürüldüğü bilgisi de yer aldı. Harpte ve benzer durumlarda ölen ilk şey doğru bilgidir. Dezenformasyon ihtimali her daim elde tutularak konuyu kurcalamakta fayda var. Açık kaynaklara yansıyan görüntülerde enkazın bir Anka S'ye ait olduğu tespiti yapılabilir. Tabi aracın itibarı açısından biz bu görüntülere yer vermeyeceğiz. Ayrıca kullanılmamış mamlelerin mevcudiyeti de net biçimde görülüyor. Bu da Washington cephesinin iddialarını destekleyen bir madde. Aracın Amerikan birlikleri yakınındaki terörist unsurlara atış yapması ardından düşürüldüğü bilgisi açıklamalarda yer alıyor. Karşı tarafın söylemlerinde Türk yetkililerle bilgi paylaşımı yapılmasına rağmen operasyonun sürdüğü ve birliklerin tehlikeye düştüğü ileri sürülmüştü. Amerikalıların üsleri, gemileri, kara birimleriyle bazı hava araçları için belirli mesafeleri girilmez alan olarak nitelediği ve buralara danışıksız yaklaşılması durumunda tüm unsurları sorgusuz sualsiz vurduğu biliniyor. Açıklamalarda da Anka-S'nin ABD unsurlarına tehlikeli biçimde yaklaştığı, potansiyel tehdit oluşturmasının değerlendirilmesi üzerine kararın alındığına dikkat çekiliyor. Bir diğer teori var ki bunu videonun sonuç kısmına saklıyoruz. Olaydan sonra Türk Silahlı Kuvvetleri vurulan aracın kendisine ait olmadığını açıklamıştı. Geriye yerli Anka kullanıcılarından Milli İstihbarat Teşkilatı kalıyor. Birimin özellikle son dönemlerde İHA'ları sıklıkla sınır ötesi operasyonlar için görevlendirdiği biliniyor. Olayın ardından elbette çeşitli spekülasyonların gündeme gelmesi kaçınılmaz. Bunların başındaysa Anka-S'yi vuran Amerikan F-16 Fighting Falcon uçağının müşterek kullanımdaki 10. Tanker Üs Komutanlığı, yani yaygın bilinen adıyla İncirlik'ten havalandığı ileri sürüldü. Milli Savunma Bakanlığı'nın yaptığı rutin bilgilendirme toplantılarında böyle bir durumun söz konusu olmadığı net biçimde belirtildi. Bölgede F-16'ların konuşlandığı ve işletilebildiği iki üs olduğu ve bunların Irak'la Ürdün'de yer aldığı da paylaşılan bilgiler arasında. İhtimallerden en öne çıkanı ise Ürdün seçeneği. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi bünyesinde geliştirilen Anka projesinde çok sayıda yerli alt yüklenici de görev aldı. Gövde yapısında ağırlığın düşürülmesi için çoğunlukla kompozit malzemelerden istifade edilen insansız hava aracı Male sınıfı. Medium Altitude Long Endurance, orta irtifa uzun havada kalış bir çözüm. Kanat açıklığı 17,5 metre olan platformlar başlarda ithal bir motorla tahrik edilmekteydi. Yerli bir sisteme ihtiyaç duyulması üzerine başlatılan programla TEI bünyesinde PD-170 dizel motor geliştirilerek Ankalara entegre edildi. Yeni çözümün öncülü gibi standart bir sistemden uyarlanmak yerine tamamen havacılık kullanımı için maksada uygun tasarımı, yüksek irtifada gelişmiş performans, maliyet etkinliği ve kolay edinim gibi son derece kritik kazanımları beraberinde getiriyor. Ayrıca gücün 170 beygire yükselmesi elbette aracın hem taşıma hem de elektrik kapasitesini artıran önemli bir etmen. Anka süreci dahilinde aracın görüş hattı işletim sistemi uydudan kontrolü mümkün kılan SATCOM donanımıyla değiştirildi. Anka S olarak adlandırılan yeni araç, geleneksel radyo sistemlerinin daha uzun mesafede operasyon için gerektirdiği röle gibi birçok kısıtlayıcı etmen ve sorundan bağımsız hale geldi. Böylece uygun uydu kapsama alanlarının mevcut olduğu her alanda haberleşme menzili sınır olmadan operasyon mümkün kılındı. Anka Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yurt dışından edinilen Gnat ailesi ve Heron insansız hava araçlarında yaşadığı sıkıntılar ve daha yüksek performans talepleri doğrultusunda yerli gelişme yoluna gidilmesiyle geliştirildi. Projeyle bir İHA üretiminin yanı sıra bu alanda tasarım başta olmak üzere birçok kritik tecrübe kazanıldı ki bu günümüzde önce Aksungur, akabinde Anka 3 seviyelerine erişecek sağlam bir temeli de teşkil etti. Yerli imkanlarla geliştirilen Anka, tusaş verilerine göre -54 ila artı 50 derece sıcaklık arasında 15 knot yan ve 20 knot baş rüzgarında kalkış ve iniş kabiliyetine haiz. Bünyesinde yer alan buz giderme sistemi sayesinde zorlu hava koşullarında dahi görev yapabiliyor olması elbette operasyonel esneklik açısından önemli bir çarpan. Yedek uçuş kontrol sistemi ile görev güvenliğinin artırıldığı araçlar tam otonom operasyon gerçekleştirebiliyor ve bağlantı kopması durumunda üsse otomatik biçimde dönerek inebiliyor. Yoğun elektronik harp ortamında dahi görev yapabilen aracın anılan alanda kabiliyetlerini birçok defa başarıyla sergilediği de biliniyor. Anka, yüksek çözünürlüklü elektrooptik sensörler, sentetik açıklıklı radarlar, elektronik harp donanımı, röle, baz istasyonu, sinyal istihbaratı ekipmanlarıyla donatılabiliyor. Araçlar taarruzi donanımlar açısından yalnızca EH ekipmanıyla değil, silahlarla da teçhiz edilmiş vaziyette. Güdümlü mermilerin yanı sıra serbest düşüşlü MAM-L ve MAM-C ile hareketli olsun ya da olmasın zırhlı hedeflere de angajman gerçekleştirebiliyor. Yakıt ve faydalı yük durumuna göre deniz seviyesinden 30.000 fit, yani yaklaşık 9140 metre irtifaya erişebilen platformlar yine aynı parametre doğrultusunda 30 saate kadar havada kalabiliyor. Operasyon değerleri doğrultusunda 350 kilograma kadar faydalı yük taşıyabilen Anka'nın azami kalkış ağırlığı ise 1700 kilogram. Amerika Anka'nın vurulması için kendi askerlerinin güvenliğini ileri sürmüştü. Taktik bir saha açısından bakıldığında özellikle Suriye gibi nispeten düzlük coğrafyalarda 1000 metre pek de uzun bir mesafe sayılmaz. Burada Türkiye'nin terör, Amerikalılarınsa asker söylemi değerlendirildiğinde akla gelen önemli bir soru var. Amerikan askerleri terörist unsurların bu kadar yakınında ne arıyor? Kritik olan bu teoride terör örgütüyle çevrilen istihbari ilişkiler öne çıkıyor. Burada askeri güvenlik söyleminin yanında vurulanların ABD destekli gayri nizami unsurlar olma olasılığı da göz ardı edilemeyecek denli yüksek ki tarihte Türkiye bunun örneklerini maalesef ki defaatle yaşadı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Silahlar ve Stratejiyi takip etmeyi unutmayın. Gönderimizi beğenerek bizi destekleyebilir, çan butonuna tıklayarak en son içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz.